Arkadaşlar. Bugün Raise a Floppa'ya devam ediyoruz. Raise a Pamuk. Kaldığımız yerden devam ki. Roblox'tan bekle kardeşim. Her neyse gelince açacağım. Tamam, geldik. Happiness'ı bayağı düşmüş ve happiness'ı düşünce bir şey olmuyor. Ben oyunu şimdi kaydedeyim baştan. Yani ölür mü ölür bir şey bize kalmasın her şeyi. Sahibiyiz biz sonuçta onun. Haydutlar dışında bir sorunum yok şu an. Bas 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 bas. Otomatik kaydedeceğim. Ay, otomatik kaydedici diyorum ya. Otomatik şey almak istiyorum. Bas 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 bas. Hatırlamadıysanız anlatayım isimlerini. Şu pembe olan ismi Çilek. Şu üzerinde Happiness 12 açlık 26 yaş 8 yazan Pamuk. Şu bebekler de bebek Pamuk. Bu tipi böyle olanlara pamuk diyoruz biz. Seveyim bari, biraz şefkat göstereyim hayvancağıza. Adopt Me'yi de çekeceğim arkadaşlar. Adopt Me çekeyim mi? Adopt Me'de petim vardı benim. İki tane kedim vardı Adopt Me'de. Bas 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 bas, hayvan gibi bas. Adopt Me'de o kadar petim var, çekeyim mi? Çok az petim var. Yeni başlamadım aslında. Bir hesabım vardı. Yıldız falan vardı. Yıldız petim vardı. Fly'ım vardı ama onlar gitti artık işte. Fly petim vardı. Robux'um da olmadığı için alamıyorum. O yüzden de şey oluyor işte. Happiness yine düştü bunun. I see I see I see I see I see I see. Niye şarkı söylüyorum? Kas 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 kas, deliler gibi bas şuna. Bas. Bas, ayı gibi bas şuna. Of. Niye ayı gibi bas dedim ben? Her neyse, bir de çok uzun olmasın diye ben bir kesiyorum, para kasıp geleceğim. 10 bine köpeği aldıktan sonra Japnik tesisi ne atacağım? Japnik tesisi şey demek. O, bir bitki var. Onu yedikten sonra bize para veriyor. 2 kat, 5 kat falan para veriyor. Kaç kat olduğunu unuttum. Bir Japnik tesisine bir bakayım kaç paraymış. Nerede Japnik tesisi?
Yemekten 60 saniye boyunca 4x4 para düşüyormuş. Asi para video şarkı söyleme videosu. Ben video kesmiştim. 2 dakika önce kadına şiddet ayı videosu izledim ve bu müzik çalıyordu. Elsi Varamida müzik bağımlısı yaptılar. Oyunu attı ama neyse ki şey yapmıştım. Şey adını unuttum. Oyunu kaydetmiştim işte. O yüzden oyuna baştan girebileceğim. Her şey girip geliyorum. Annemin odasında internet az çekiyor. O yüzden arada sırada atabiliyor böyle. Haydut baskını başladığında eğer köpeğim, dogim yoksa şey yapacağım. Dogim yoksa oyunu direkt kaydedeceğim. Çünkü kılıcım da yok. Hiçbir şeyim yok. <sighs> Her neyse. Bak. Bakıyorum dediği kadar para veriyor mu diye. Kira ne kadar? My rent is 50. Benim kiram 50 diyor. Bakalım veriyor. Al gris. Al gris desene. Ne yazıyor burada? Bir noodles, egg, soy uce, medium heat. Heat geldi aklıma ya. Google çeviriyi mi alırtacağım illa, ben İngilizce bilmiyorum ki. Son 1000 TL kaldı. 1000 Dogi için arka oda kapısı açıldı diyor. Bir haydut başlatılacak diye öyle bir geldim ki içim içime geldi valla. Oh, korktum ya. Haydut demişken bir haydutlar gelirse diye kaydedelim. Haydutlar hırsızdır. Benim pamuğumu çalıyorlar onlar. 48 şey var. Her neyse ben Dogi'yi almak için para kasacağım birazcık daha. Ama kamera kapatayım çünkü boşuna devam ediyor. Bye. Dogi parasını biriktirdim. Şimdi gelin koruma köpek alacağım. Hala Mr. Incredible, Incredible. Bay inanılmaz Türkçesi işte. Ondaki Ucani aklıma geldi ya. Dogi? Dogi! Selamünaleyküm Dogi'cim. Ne yaparsan ne edersen koru bizi.
Bas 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 bas. Bir de kendime kılıç. O haydutlardan %100 korunurum şimdi. Şu kılıcı alırsam. Hapınız sıfırlanınca bir şey olmuyor. Sevmeyi doldurayım, şu seveyim şunu. Mutlu edeyim. 1556 saniyede bir basıyorum. Öf, her neyse ben bu arada benim dişim sallanıyor. Otomatik otoclicker geldi 1000 TL. Ben bunu almazsam benim adım Yaşım. Kesinlikle alacağım onu. Alacağım. 10.000 TL bile biriktiririm. Otomatik klik, otoclicker için. Bas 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 bas. Sinek miyim? Vızıldıyor muyum ben? Yalnız size bir anımı anlatacağım. Şimdi abimleyiz. Abim sinek yakalamış. Sineğin içinden geçiyor. Sineği buzluğa koyuyor. Sinek şişeye kapatmış. Buzluğa koyuyor. Sinekle oyun oynuyor. Sinekle löy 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 oyun oynuyor işte. Niye löy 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 dedim ben, o da belli değil. Oyun oynuyor. Ondan sonra gidiyor. Şişe su doldurdu. Sinek ölmüyor. Suyun içinde yaşıyor sinek. Boğulmuyor. Ölümsüzlüğü bulmuş sinek. Camdan aşağı attı, öldü. Geliyorum otoclicker. Beni bekle. Otoclicker al. Otoclicker al. Heh. Artık otopara geliyor. Kaydedeyim oyunu bir daha. Otoclicker'ım var artık benim. Aa, babamın telefondaki seviyeye gelmeye yakınlaşıyorum şimdi. Uhu. Şimdi hiçbir şey yapmam gerekmiyor. Sadece para kazanmam gerekiyor. Aa, Meteor Shower has to take over. Ben meteor topla bir lanetli altarı alacağım. Şimdi altarı göstereceğim size. İnin. Altar alıyorum altarı. Altar budur. Bunun adı altardır. Bunu %100 yapınca bir sona geçiyoruz. Bölümlerde de bunu fulllemeye çalışacağız. Bismillahirrahmanirrahim.
Lanetli altarda da bir sürü para geliyor. Bunu para da her zaman iki katına çıkıyor. Çok azmış ya. Ama çok azına milyonlara, trilyonlara çıkıyor bu. Şu an sadece 16. 16'ya 16 gidiyor şu an. Birazdan şey olacak. İki katına çıkması sıkıntı yalnız her seferinde. Bak çoğaldı yine. Hala çoğalmaya devam ediyor. Diğerki bölümde bunu fullemeye devam edeceğim. Aa, gir gir. Her neyse. Video buraya kadardı. Bye.